Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, yani bir iki gün yayın yapamadık işlerimizden dolayı. Evet, bugün 8 Ağustos Salı Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 10 koşulu bir programımız var. Herkese bol şanslar diliyorum. Akabinde Kocaeli var. Kocaeli'ye daha bakmadım. Ankara'yı bir inceledim. Sabah bir vaktim olduğu için Kocaeli'ye yetişir miyim onu tam olarak bilemiyorum. Orada da 7 koşulu bir programımız var. İnşallah yetiştirmeye çalışacağım. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Evet, birinci koşuyla başlayalım. 3 yaşlı Araplar bir maiden 1200 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada benim tuttuğum 3 safkan var. Onlar 7 nolu önü açık olacak Müslüm Çelik'le, 11 nolu Özgün Sayfa İşman Çizik'le ikinci kez deklare oldu. Etkili koşacaktır ve de burada bir tane sürpriz isim önereceğim. İlk startı güzel bir ikincilik, sonra bir sekizincilikle ayrıldı ama ilk defa kuma çıkacak. Ben etkili bir performans gelmesini bekliyorum. O da kim? 4 nolu Irmak Bey'i. Aziz Akdemir'le bu safkana dikkat diyeceğim. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa yazabilirsiniz. Benim sıralamam 7, 11 ve 4 şeklindedir. Evet, geçelim ikinci koşumuza. 4 ve yukarı Arapların şartlı 2, 1300 metre çime çıkacaklar. Evet, burada koşuya baktığım zaman tempolu gidecek bir koşu. Erkmen, JTMO, 4 nolu safkan, 7 nolu Yılmaz Hoca. Yani liderlik isteyecek safkanlar bunlar. Tabii ki Erkmen'le başlayacağım ben. Uğur Timur eşliğinde ilk defa deklare oldu. 7 nolu Yılmaz Hoca mutlaka değerlendireceğim. Ve de burada Hayale Şehir, yani kısa gelse de ekürüsü ona yardımcı olacaktır. Sonlarda mesafe kısaltırsa etkili bir sprint gelebilir. 2 nolu Hayal Şehir'de yazacağız. Yani 4, 7 ve 2 benim ikinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 3. koşu. 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 5 bir mücadelesi 2400 metre çime çıkacak 6 safkanımız burada kayıtlı ama bu 6 safkanın 4'ünü mutlaka değerlendireceğim. Benim ilk tercihim 4 nolu Yamatai diyeceğim. Mücahit Bayır eşliğinde. Sonra 3 nolu safkanın Müslüm Çelik'te büyük ihtimalle sürdürerek favori çıkma hak eden bir safkan ama ben ikinci tercih yapacağım. Sonra 2 nolu Taylolo Ayhan Kurşun'la ve de 1 nolu safkanımız son iki koşusunu gerçekten müthiş işlere imza attı, kazandı.
Yine formda gireceği bu koşuya söz sahibi olabilir Vedat Abiş'te dikkat diyeceğim. 4, 3, 2 ve 1 benim 3. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 4. koşu, şartlı 3 bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kuma çıkacak. Evet, burada da 7 plasa ve 1. üçlü ganyanımız başlayacak sevgili dostlar. Burada ben bir tane safkanı tek atacağım. O da yaptığı ilk startı Merkür Kalp Aslan'la kafaya aldı ve de gerçekten çok ciğerli, çok cüsseli, çok iyi gördüm ben bu safkanı. Yarışını tekrar izledim. O da Yavuz Salim diyeceğim ben. Merkür Kalp Aslan'la çıkıp liderliği aldığı takdirde bir beyaz bayrak yarışı gelmesini bekliyorum. Ben banko tercih yapacağım. Dördüncü koşu 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, geçelim 5. koşumuza. Handikap 15 bir mücadele, dişilere mahsus 1900 metre çime çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. Burada birazcık kalabalık tutacağımız bir koşu. 3 nolu safkanımız Estimate diyeceğim Ayhan Kurşun eşliğinde. 8 nolu safkanımız Müslüm Çelik'le. Yani bu iki safkan yeterli gibi görünüyor ama 9 nolu safkanımız Hişman Çizi ilk defa deklere görürüz, etkili koşacaktır. 1 nolu safkanın Kadir Demirel eşliğinde. 4 ve 5 nolu safkanları da ben bu koşuda ihmal etmeyeceğim sevgili dostlar. Evet, sıralamam 3, 8, 9, 1, 4 ve 5 şeklinde oluşacak bu koşuda. Evet, geçelim 6. koşu. 1. altılı ganyanımızın son ayağı olacak. 3 yaşlı Araplar bir meydan 1200 metre kuma çıkacak. Evet, burada da 4 safkana ben yer vereceğim. Onlar kimler? 7 nolu safkanımız Rejbera diyeceğiz. Hişman Çizik'le zaten Hişman da bir kere start aldı. Şimdi ikinci kez buluştu. Ben etkili bir koşu mutlaka gelecektir. İlk tercihim 7 nolu safkanımız olacak. İki koşusu da 3. hanesine aldı. Bir kum bir çimde. Bu sefer daha da etkili gireceği bu koşuya mutlaka değerlendireceğiz. 7. Sonradan 11 nolu safkanımız Kubi Kızım Nizamettin Demir'le, 4 nolu safkanımız Müslüm Çelik'le ve de 1 nolu safkan Hilal zamanında da çok çok dikkat diyeceğim. Burada ters bir yarış yapabilecek kalibreye sahip bir safkan. Bir safkan da yazacağız. O da Öykücü diyeceğiz. O da 9 nolu safkanım, 4 dedim ama 5 safkanla buraya geçelim. 7, 11, 4, 1 ve 9 şeklindedir 6. koşudaki sıralamamız. Evet, 7. koşumuz 4 yaşlı Araplar satış 2, 1400 metre kuma çıkacak. 10 safkanımız yer alacak. Evet, burada 3 safkanla geçmeye planlıyorum sevgili dostlar. Onlar kimler? 1 nolu safkanım Acun Baba, Mehmet Nuri Sunkara eşliğinde. 2 nolu Kılıç Osman mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 6 nolu Altın Sultan'a da çok çok dikkat diyeceğim. Bu koşu için ben 4 nolu Başdağı'nı Mehmet Akyoz'a geri planda bıraktım. Dileyen arkadaşlar yazabilir.
Benim buradaki sıralamam 2, 1 ve 6 şeklinde. Çizgi 4'te dileyen arkadaşlar bir çarpı atabilir. Evet, geçelim 8. koşumuz kısa vade 6 bir mücadele bizleri bekliyor. 3 yukarı İngilizlerin 2100 metre kuma çıkacaklar. 6 safkanımız yer alacak. Burada da 3 safkanla geçmeyi planladım. Tabii ki Javinger baktığımız zaman yani burada Vedat Abiş'i çok çok öne çıksa da ben bunu 2 nolu Şanlıtay ve de 1 nolu safkanımız Müslüm Çelik eşliğinde devreye girmesini beklediğim bir diğer safkan 3, 2, 1. 8. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 9. koşumuza. 2100 metre kuma çıkacak. Pardon, 1900 metre çime çıkıyorlar. Handikap 17, 4 ve yukarı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. 7 safkanımızın mücadelesi olacak. Evet, burada ben Boğaz Çocuğu tarafındayım. Furkan Çetinbaş eşliğinde, Fesih Çetinbaş eşliğinde pardon arkadaşlar. Boğaz Çocuğu'nun yine bu koşuyu ben galip geleceğini düşünüyorum. Son yaptığı 6. ve 4. kesinlikle ölçü almadığım bir koşu. Ben Boğaz Çocuğu'nun bu sefer bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bugün için benim ikinci altılı ganyanımız 5. ayına tekabül eden bu koşuda 1 nolu Boğaz Çocuğu benim bankom olacak. Evet, geçelim 10. koşu altılı ganyanımızın son ayağı bir maiden koşu. 3 yaş Araplar 1200 metre kuma çıkacak. 3 yaşlar 11 safkanımız yer alıyor. Yani baktığımız zaman Munzur yani Mehmet Akyoz'da artık zamanı gelmiş gibi görünüyor. Alternatif bankoda değerlendirebiliriz. Yani 9. koşuda bir nolu Boğaz Çocuğu'na güvenmeyen arkadaşlar burada tek tercihini kullanabilir. Ben alternatif banko olarak sizlere önereceğim. Bunu rakiphanesine 6, 11 ve 8'de kuponda iliştireceğim sevgili dostlar. Evet, Ankara için sizlere önereceğim safkanlar bunlardı. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanları mutlaka değerlendirin. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığım safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.